Duy Resulü kardeşim, duysana, duysana, uy kitaba kardeşim, uysana, uysana. Duy Resulü kardeşim, duysana, duysana, uy kitaba kardeşim, uysana, uysana. Rabbinin bu yoluna sen girsene, girsene, sırat-ı müstakime sen girsene, girsene. Tevhid duvarında bir, tevhid duvarında bir, tevhid duvarında bir tuğla olsana. Kitap sünnet deyip de arkasına atanlar, kullarla yaratanı bir mevkide tutanlar, günah bataklığında her an çamur yutanlar, az bir bedene karşı ayetleri satanlar, satanlar, satanlar. Müslümanı kardeşim sevsene, sevsene, Havzu Kevser kıymetin bilsene, bilsene. Müslümanı kardeşim sevsene, sevsene, Havzu Kevser kıymetin bilsene, bilsene. Rabbinin bu yoluna sen girsene, girsene, Sırat-ı müstakime sen girsene, girsene. Şeytanlar tek değil ki, şeytanlar tek değil ki, şeytanlar tek değil ki, saysana.